Ve karşılaşmaya Giresunspor başlıyor. Eren Tozlu ve Emanuel'in başlama vuruşuyla. Arkadaşlarının dağılımına baktı. Ceza sahasının önüne bir orta. Serdar önünü boşalttı. Serdar şut şansı arıyor. Serdar içeri orta, bir kafa ve gol! Eren'in golü geliyor. Herkes Serdar şut çekecek diye beklerken arka direkte bekleyen Eren vardı. Şimdi Ömer şut şansı aramaya çalıştı. Berkay vurabilir. Berkay vuruyor ve gol! Berkay vuruyor ve top ağlara gidiyor. Çok klas bir gol. Genç oyuncu Berkay 30. dakikada skoru 2-0 yapıyor. Volkan bir kez daha Serdar'ı tercih ediyor. Arka direkte Emanuel var. Serdar rakibinden topu kurtardı. Serdar ceza sahasında. Serdar büyük bir gol tehlikesi ve gol! Emanuel arka direkte golü buluyor. 49. dakika Emanuel'le golü buluyor. Topu Serdar'a bırakıyor. Serdar hızlı bir oyuncu. Rakibinden topu kurtarabilir. Serdar önünü boşalttı. Serdar şut şansı. Gol olabilir ve gol! Serdar çok güzel bir gol imza atıyor. 4-0 oldu. 4-0. 53. dakikada skor 4-0 oluyor. Pekin kaleye mi vuracak? Ceza sahasına orta. Mehmetcan kafayla arkadaşına bırakıyor ve gol geliyor. 4-1 oluyor skor. Şimdi Serdar, 4 kişi var etrafında. Serdar topu Erdem'e kazandırdı. Erdem'in yanında Ali var. Ali'nin önünde büyük bir boşluk var. Ali kaleye uzaktan bir vuruş ve gol! Müthiş bir gol! 35 metreden harika bir gol geliyor. İleriye doğru bir uzun pas. Eren yine kaleciyle karşı karşıya kalacak. Eren önü boş. Vurmadı. Eren, Eren ve gol! Eren ve gol. İşte eleştirilere cevap veriyor Eren. Boateng uzaktan vuruş, top direğe çarpıyor ve ağlarla buluşuyor. Karşılaşmanın son düdüğü geliyor. Boateng'in golüyle karşılaşma sona eriyor. 6-2 bitiyor karşılaşma.